Lan oğlum, senin abonen benden çok, nasıl ben senden uzun olabiliyorum lan? Bilmiyorum ki ya. Demek ki aslında şöyle oluyormuş. Abonesi az olanlar uzun oluyormuş. Neyse, ben intikam almaya gideceğim. Lan ben ne ara süper moda dönüştüm? Lan ben de dönüşmüşüm. Ha, neyse ben gidiyorum. Ben gideyim ilk önce. Senin intikamını ben alacağım. Sen alamazsın kardeşim, ben daha güçlüyüm. Hayır, ben daha güçlüyüm. Hayır ben. Hayır ben. Hayır ben. Hayır ben. Hayır ben. Ben dedim lan. <clears throat> O. Tamam abi ya, ama ben gideceğim. Ya tamam ya, git. Şöyle oy. Ne yapıyorsun lan? Bana niye uçtun? Lan oğlum, kafama iğne girdi. Git şuradan ya. Tamam gidiyor. Git, tamam gidiyorum. Lan sana demedim ya. Neyse gidiyorum ben. Uhu. Galiba bu portaldan geçince o dünyaya gidiyormuşuz. Kötülük dünyasına. Oo, lan olmadı. Hani kötülük dünyası. Neyse, galiba alttaki portal daha işe yarıyordur. End portalı gibi gireceğim. Oo, aa geldim. <laughs> Geldim. Bu ne lan, burada odun var. Git Allah. Git Allah. Git. Git. Hemen buradan bir bakalım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sen kimsin lan? Girmek için 5 haneli şifreyi söyle. Nah. Sen bana nah mı dedin az önce? Evet nah dedim. Neden bana nah dedin? <laughs> Ben gidiyorum ağlamaya. Çık önümden.
Lan senin burada ne işin var? Bilmiyorum. Ben de geldim ama sen intikamımı al. Tamam. Üstüme düştü bir de. Terbiyesiz. Sen bana terbiyesiz mi dedin? Evet, terbiyesiz dedim. Bu arada patron Apple ölmüştü. Yeni patron gelmiş. Saatime bakayım. Saatime bakayım. Saatim. Tuzak diyor ama gideceğim çünkü tuzaklar bana işlemez. Diğer robot nerede lan? Aha burada. He, beni öldüremezsin. Öldürürüm. Aa. Az öncekinden daha beter öldürdüm oğlum. Ama az öncekinin kafası bile yok oldu. O yüzden senin de kafan yok olacaktır. Senin... Can you fix sign? Ne oluyor lan? Bir anda önüme bir şey çıktı. Ben buranın koruyucusuyum. Bana giremezsin. Heh, koruyucusuymuşmuşmuşmuşmuş. <laughs> Animatronic! Gel lan buraya. Lan ne diyorsun lan? Animatronic ne? O work bir kere. Bir kere work. Ah, al bunu. Tekte öldürdüm lan. <laughs> Yeni patron ne? Lan bu ne oğlum, bu çok sıska. Gel lan buraya. <laughs> Bu arada şeyde parazitleyen buymuş. Gel buraya. Döveceğim seni. Ben sıskayım, beni öldüremezsin. Öldürürüm. Seni hem de bir yere yatırayım. Hayır. Baksana lan şuna. <laughs> Hayır, yırtığımın üzerine neden yatırdın beni? Bu ne oğlum ya? <laughs> Oha. Neyse şimdi seni döveceğim. Onun intikamını da ben alayım bir zahmet.
Hayır. Hayır. Geldi. O geldi. Sen şimdi bittin. Hayır. Seni ben parazitledim. Sen bizdensin. Hayır değilim. Değilim. Ama hala onda şeyler var. Kral Yusuf'u falan klonlamışlar eski formundan. Aa geldi. <laughs> Ben bunu öldürürüm ki. Oo. Buna. Lan ben nereye uçtum? Ben buradaymışım. Seni döverim ha. Lulu. Ulan sen kimsin? Pış, pış, pış. Pış, pış, pış. Kanka. Bir sürü kötü insan daha var. Gel onları dövek. Evet ya, bir sürü kötü insan daha var. Onları da dövek. Uhu. Lan ben ne alaka ben? Lan benim klonum varmış. Öldür şunu. Benim klonum çıktı lan bir anda. Onlar öyle. Onlar öyle de ben altta kaldım. Neyse sen şunları bir vur. Daha çok, daha çok.
Aa ben çıkacağım şimdi. I am Melon Türk'tür. Pulumu da direkt. Bu pulum kimmiş hem yeni gelmiş galiba. Uy uy uy. Şimdi sıra atom bombasında. İki tane hem de. Hem de dünyanın en güçlü atom bombası kardeşim. Bu patlarsa zaten diğeri de patlar. Dünyaya bir şeyler oluyor artık. Donuyor dünya. Bu nasıl bir dünya? Sorting. Hayır. Aa, geçiyor. Geçmiyor. Kaldı dünya böyle. Lan bu ne? Bak bitmiş orada bit. Aa bitiyor. Direkt çıktı şu anda ortaya. Direkt nasıl? Direkt nasıl yanmadı lan? Şu direkt nasıl yanmadı lan? Şu direkt nasıl yanmadı? Lan şu nasıl yanmadı? Ay tekrar yanıyor. Yanacak mı bu sefer ki? 11 dakika olmuş. Bu patlayalı 11 dakika olmuş ya. Bu ne ya? Çok uzun süre vardı. Şimdi 15.000, 30.000, 9.999 saat olur. Hatta gün olur. Hatta yıl olur. Aa. Aa yanıyor her yer. Lan ne yaptık biz? Yaktık her yeri. Lan ben de kaldım burada yanıyorum. Bu ne? <sighs> Neyse en azından güzel bir görüntü çıktı ortaya. Lan oğlum ben burada yanıyorum.
Hey, Plum'un kafası burada lan. Ben de geliyorum. Kafam yanıyor. Gelemiyorum. O kadar çok şey var ki gelemiyorum. Lan yeter. Her yer iskelet. Çıkayım ben. Ah, çıktım. Pop. Lan ne yaptın?